Müsait bir zamanda yaptıklarımızı annene de gösterelim. Sonra son şeklini veririz.
Tamam. Efendim Hülya teyze? Hiç, Mustafa ile beraberim. Yok ya öyle değil. Bir şeyler çalışıyorduk. Ay Hülya teyze sonra konuşuruz. Kapatıyorum şimdi. Ay!
İyi misin? Bileğine bir şey mi oldu? Acıyor mu?
Yok, iyi. Neden elini çektin?
Anlamadım.
Elini çektin ama. Sanki seni taciz ediyorum.
Ben e, yanlış anlama.
Neyi yanlış anlamayayım?
Yani şey olmasın diye.
Ne?
Sanki durumdan faydalanmaya çalışıyormuşum gibi. Öyle anlama diye.
Senin elini tutan bendim.
Evet aslında.
Neyse.
Ece. Ece dur. Elini tutmadım. Çünkü tuttuğum eli bir daha bırakmak istemem.
Bırakma o zaman.
Titriyorsun. Üşüdün mü?
Hayır. Heyecandan. E, ilk defa bir kızın elini tutuyorum.
Sen ciddisin.
Söylemiştim sana, daha önce kimseyle beraber olmadım.
O zaman bana aşık mısın?
İlk gördüğüm andan beri.
Ve ilk gördüğümde sinir olmuştum sana.
Biliyorum. Bayağı bir belli ediyordun. Peki şimdi ne hissediyorsun?
Sence?
Ben senin soruna açık cevap verdim.
Ben de.
Sen de ne?
Ya ben de seviyorum galiba. Çok ani oldu. Her şey çok çabuk gelişti.
Keremcan'ı gerçekten unuttun mu?
Onunla ilgisi yok. Hani tuttuğun eli bırakmazdın.
Ece, biz bu konuyu galiba biraz erken konuştuk. Sen duygularından emin olduğun zaman tekrar konuşuruz, olur mu?
Yapma lütfen. Senden gerçekten hoşlanıyorum. Hep aklımdasın. Sürekli seni görmek istiyorum. Bu aşk değil de ne?
Bunun cevabını kendine net verdiğin zaman bana da söylersin.
Kalkalım mı? Tavır gibi algılama. Sen benim için çok önemlisin.
Önemli olmak değil. Beni sevmeni istiyorum sadece.
Sevdiğimi biliyorsun zaten.
O zaman neden böyle yapıyorsun?
Aşıklar kuşlar gibi anca iki kanatla uçabilir. Benim kanadım güçlü. Her türlü fırtınaya dayanırım. Senin kanadını da yanımda hissedersem. Üşütme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.